Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyiciler merhaba. Size ve her yerdeki tüm izleyicilere günlük Kutsal Kitap Çalışma Programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Yaratılıştan vahye kadar, pazartesiden cumaya Kutsal Kitabın tüm kitaplarını inceliyoruz. Romalılara mektupla ilgili çalışmamızda üçüncü bölümün yirmi beşinci ayetinin sonuna kadar ulaştık. Önce konuğum Rabbin hizmetkarı Yusuf Riad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Ayrıca stüdyodaki konuklarım sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, yirmi beşinci ayeti ele almadan önce üçüncü bölümün birinci ayetiyle ilgili bir sorum var size. Öyleyse Yahudinin ne üstünlüğü var? Sünnetin yararı nedir? Her yönden çoktur. İlk olarak Tanrı'nın sözleri Yahudilere emanet edilmiştir. Bu eski ulusun ayrıcalıklarından biriydi. Tanrı'nın sözleri Yahudilere emanet edilmiştir ne demek?
Ee, bu pasajın tüm ayrıcalıklarını anlatmadığı açıktır. Bazıları dokuzuncu bölümde bahsedilecek ancak burada başlıca terimi bu insanlara verilen e, en önde gelen ayrıcalıklardan birinin onlar için Tanrı'nın vahiylerinin yapıldığı anlamına gelmektedir. Özellikle bu sorunuz için teşekkür ederim. Ne yazık ki Arapça, e, Arapça milyonunuzda senaryo olmayan ve manevi olmayan amaçlar için bağlı olmayan ya da eski ahite atıfta bulunmayı reddetmek için birçok kişi var. Yahudilerin bu kitabıyla ilişkileri olmadığını iddia ediyorlar. Romalılar bölüm üçte korkunç bir kötülük içindeydiler. Elçi Paulus bu eski ahit kitaplarının Tanrı'nın vahiyleri olduğunu ve onları kim reddederse Tanrı'nın vahiylerini Reddettiğini söylüyor. Bunu yapanların vay haline.
Tanrı'nın vahiyleri oldukları göz önüne alındığında ilhamla ilgili neyi anlıyoruz? Bu vahiylerin kendilerini formüle etmeleri için yazarlara ilham vererek Tanrı'dan sadece düşünceler mi sağladı yoksa? Anlatır mısınız?
Tabii, nitekim sözlü değişmez ilham kaynağına sahibiz ve de ilham kaynağına bağlıyız. İlham yazarlarının kendi sözcüklerinde formüle ettikleri düşüncenin fikrini tamamen red mi ediyoruz? Hayır. Örneğin yedinci bölümde kutsal kitap Musa'nın yaşayan vahiyden bize vermesi ve Musa'nın bize verecek şekilde formüle ettiği düşünceler olmadığını söylüyor yaşayan vahiyler. Aynı fikir birinci Korintliler ikidedir. Tanrı'nın lütfettiklerini insan bilgeliğinin öğrettiği sözlerle değil, ruhun öğrettiği sözlerle bildiririz diyor. Böylece vahiyler kutsal ruh tarafından formüle edilir. Düşünce Tanrı'dandır, bu vahiydir ve kelimeler Tanrı'dandır ve bu ilham kaynağıdır.
Tanrı'nın vahiyleri.
Tanrı'nın vahiyleri.
Ayet yirmi beşe bakıldığında İsa Mesih'ten bahsediyor. Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. Böylece adaletini gösterdi. Yusuf kardeş, bu ayet Romalılara mektupta ana metin. Eski ve yeni, geçmiş, şimdi ve gelecek hakkında konuştuğundan onu açıklamak istiyoruz. Burada ne görüyorsunuz? Gördüklerinizi bize anlatır mısınız?
Tedavi, çare ve bu ayetteki reçeteyi görüyorum. Bölüm bir, iki ve üçüncü bölüm yarısı. Bir çareye ihtiyacımız, bir tedaviye olan ihtiyacımız, bir itfa olan ihtiyacımız bir çare hakkında konuşur. Yahudilerin ya da Yahudi olmayanların olsun, tüm insanların e, günahkar olduğunu kanıtladılar. Şimdi bu ayet bize Tanrı'nın tedavisi olduğunu söylüyor. Ama şimdi yasadan bağımsız olarak Tanrı'nın insanı nasıl aklayacağı açıklandı. Yasa ve peygamberler buna tanıklık ediyor. Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imanlarıyla aklar. Bunu iman eden herkes için yapar. Hiç ayrım yok. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar. İsa'nın İsa'da olan itfa edilmesiyle, lütfuyla özgürce haklı olmak. Sonra Tanrı'nın günümüzde geri ödeme yoluyla ücretsiz aklanma sunduğu temelden bahsediyoruz. Bunların temeli nedir? Aslında Hristiyanlıkta inananlara verilen tüm büyük nimetlerin temeli Mesih'in sunusudur. Bu nedenle temel yirmi beş ve yirmi altıyı konuşur ve Romalılara tüm mektupla temellerin mektubudur. İşte temel sunu Tanrı Mesih'i kanına inançla bir sunu haline getirdi. Mesih'in bu sunu çalışması birinin haçtan önceki dönem için ve de diğerinin başarılı olmuş olduğu iki görevi gerçekleştirdi. Yani evet evet zaman açısından.
Zaman açısından.
Mesih'ten önce insanları Mesih'in haçından çıkardı mı? Evet, elbette.
Mesih'in sunusu olmadan tüm dünyada hiç kimse kaydedilemez. Eski Ahit'in inananları Mesih'in sunusundan kazandı mı peki? Evet kazandı. Mesih henüz sunulmadıysa nasıldı? Burada okuduk. Tanrı'nın hoşgörüsü yüzünden, Tanrı'nın bağışlayıcılığı, önceki bölümde de belirttiğimiz gibi, geçici olarak kan sunusu kendi başına değersiz bir kağıt para birimi alıyormuş gibi kabul etti. Ancak bu bankada fon ve altın desteği var. Tanrı hayvan kurbanını kabul etti çünkü Tanrı'nın bankasında fon olarak Mesih'in kanı vardır. Mesih geldiğinde iki şey çıktı. İlk olarak yirmi beşinci ayette Tanrı'nın doğruluğu, öncüllerinin günahlarını unuttuğunda Tanrı'nın doğruluğudur. Onları nasıl affedersin ve onları nasıl cehenneme götürmezsin Tanrım? Evet, ne yazık ki bazıları çarmıhtan önce inananların cehenneme gittiğini iddia ediyorlar. Bu yanlıştır, hem de çok yanlış. Cehenneme gitmediler. Burada öncekilerin günahlarının bağışlanmasının zamanın bütününde Mesih'in kendisini sunacağını ve İbrahim, İshak, Yakup, Musa'nın günahlarını taşıyacağını bilen Tanrı'nın hoşgörüsünü okudum. Evet, Yeşu ve diğerleri. Tanrı doğruluğunu ne zaman ortaya koydu? Eski Ahit'te hoşgörüsünü sergiledi ama doğruluğunu ne zaman sergiledi? Tanrı adildir. Mesih geldiğinde ve eski ahit inançlarının günahlarını taşıdığında önceki kuşakların günahları.
Eski Ahit. yirmi altıncı ayeti okuyoruz. Bunu adil kalmak ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdiki zamanda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı. Yusuf kardeş, bu ne demek?
Söyleyeyim, fark açık. Geçmiş, öncekiler bize şunları söyledi. Geçmiş, Tanrı'nın hoşgörüsü yoluyla geçmiş olan günahların bağışlanması, bağışlanma gereksizliği değil ve Tanrı'nın hoşgörüsüyle bağışlayışı. Ancak şimdiki zamanda sadece o haklı, bunun anlamı Tanrı ben günahkarı bağışladığında adil, bir günahkarı akladığında bu nasıl olabilir?
O adildir.
Çünkü Tanrı haç üzerindeki Mesih'ten tam hakkını aldı.
Burada Tanrı'nın karakterlerinin kristalleştiğini görüyoruz.
Tanrı'nın karakterleri kristalize edilir, doğruluğu gerçekleştirildi. Sadece merhametine dayanarak beni affetmedi. Bu, bunun yerine merhamet ve gerçek bir araya geldi ve doğruluk ve barış öpüştü. Yani yanlışlıkla çelişkili görünen Tanrı'nın karakterleri bir araya geldi ve bu ne zaman en güzel yolda oldu. Mesih'in çarmıhında oldu. Çarmıh, o benim Tanrım. Kesin adalete bakıyorum ve içinde saflığı ve derin sevgiyi. Bu sevgiyi ne şekilde birleştirirsiniz?
Öyleyse Tanrı'nın affetme, merhamet ve haklı olduğunu söyleyerek bir zaman insanın günah ücretlerini ödemeden itiraf ettiğinde bu Tanrı'yı onore etmez.
Evet, Tanrı'nın adaleti ve merhameti şeytanın nefret ettiği haç olan bir yerde bir araya geldi.
Merhameti.
Evet, ama bunu aştığımız ve de bunun için övündüğümüzü Tanrı doğruluğunu açıkladı ve Tanrı'nın doğruluğu sadece ve sadece Mesih'e inananı aklayışıydı.
Bir ara verip sonra misafirlerden soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Geri döndük sevgili izleyiciler. Şimdi misafirimizin sorusunu alacağız. Buyurun sorunuz lütfen.
Ee, yirmi yedinci ayet diyor ki, öyleyse neyle övünebiliriz? Hiçbir şeyle. Hangi ilkeye dayanarak? Yasayı yerine getirme ilkesine mi? Hayır, iman ilkesine. İnanç yasasının ve işlerin yasasının anlamı nedir?
Evet, işlerin yasası ve inanç yasası arasındaki farkı istiyoruz.
Şimdi bu ayeti anlamak için buradaki yasanın düzenleme ya da ilke anlamına geldiğini bilmemiz gerekiyor. Ee, bu övünme nerede? Bir övünme yok. Tanrı, Tanrı hangi temelde bu gerekçeyi sunuyor? İşin ilkesine dayanır mı? Hayır. Ama inanç ilkesi üzerine. İşlere dayanarak aklanmayı alsaydım eğer, övünmek için bir neden olurdu. Ancak sadece Tanrı'dan bir hediye olarak inançla aldıysam, yazıldığı gibi Tanrı'nın önünde övünmeye cesaret edemem. Öyle ki, Tanrı'nın önünde hiç kimse övünemesin. Ya da Efesliler ikiye sekizde şöyle diyor, kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir.
yirmi sekizinci ayet. Çünkü insanın yasanın gereklerini yaparak değil, iman ederek aklandığı kanısındayız. Tabii ki bu ayeti açıklamanıza ihtiyacımız var bizim. Yakup'un mektubu bölüm iki, gerekçenin iş yerinin inançla değil, bununla birlikte yasaların eserleriyle olmadığını da söyler. Bir çelişki mi bu?
Elçi Yakup hiçbir zaman yasanın işlerinden bahsetmedi ancak inanç çalışmalarından bahsetti. Burada Pavlus sorar, yasaların işleri tarafından mı? Cevap hayırdır ve, ve Yakup aynı görüşü paylaşıyor. Gerekçenin yasaların işleriyle olduğunu söylemedi. Lakin Pavlus ve Yakup arasındaki bu konudaki tek fark, Pavlus'un kökleri göz önünde bulundurması, Yakup'sa meyveleri dikkate alıyor. Pavlus köklere odaklandığından beri inançtan bahseder. Kök, kendisini Yakup'un odaklandığı meyveyle ifade eden gerçek inançtır. Bir şeftali ağacı olduğuna inanırken bir elma ağacı olmak için belirli bir ağaç olduğunu düşünürsem, ağacın meyvesi hangisinin doğru olduğunu belirleyecek ve ağacın doğasını kanıtlayacaktır.
Elçi Yakup, birçoğu gibi davrananlardan kaçınmak istiyor. İşte bu nedenle eylemlerin olmadan sen bana imanını göster, ben de sana imanımı eylemlerimle göstereyim diyor. Yakup, inanç çalışması olan meyveyi vurgularken, Pavlus da kökleri, yani inanç üzerinde vurgulamaktadır. Burada herhangi bir çelişki yok.
Yani Pavlus insanın Tanrı önünde doğruluğa ancak insanın inancıyla, Tanrı önünde aklanmasıyla ulaşabileceğini söyler.
Evet. Evet.
Bu arada Yakup'sa bu doğruluğun diğerlerinin önünde inançla gösterilebileceğini söyler. İnancın yasanın işleriyle değil.
İman işleri ve yasaların işleri değil, evet.
Öyleyse inancın işlerinin bir sonuç olduğunu, Tanrı'nın önünde doğruluk elde ettiğim amaç olmadığını söylüyorsunuz.
Bu Pavlus'un hiç inkar etmediği bir gerçektir. İşler Efesliler ikide sekiz ila onuncu ayetler. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir ve hemen ekliyor. Çünkü biz Tanrı'nın yapıtıyız. Onun önceden hazırladığı iyi işleri yapmak üzere Mesih İsa'da yaratıldık. Böylece inancın çalışmaları inancınızın doğru mu yoksa sahte mi olup olmadığını ortaya koyuyor.
Peki, hala bazı insanların Tanrı'nın önünde aklanmış olduğunu ortaya çıkarmak için başka bir açıdan da konuşmak istiyorum. Ve artık Tanrı'nın beni kabul etmesi için gerekli bir fon olmadığını düşündükleri işlerin ihtiyacını çürütmelerini sağlamak için yani. Onlara bu çalışmaların bir rolü olduğunu söylemek isteriz. Rolleri nedir?
İnancın gerçekliğini ispatlar, bunun sahte olmadığını kanıtlarlar. Orada sahte olan pek çok değil mi? Birçok kişinin sahip olmadıklarına sahipmiş gibi davrandığını kabul etmiyor musunuz? Birçok sahtekar ve birçok da yalancı var. Dolayısıyla işler inancımın gerçek olduğunu güvence altına alıyor. Sahte olup olmadığımı öğrenmek için büyük beyaz tahtın önünde durduğumda şaşırmayacağım. Emin olmak ister misiniz? Hayatınızın meyvesini inceleyin. Ya ağacı iyi meyvesinde iyi sayın ya da ağacı kötü meyvesinde kötü sayın. Çünkü her ağaç meyvesinden tanınır. Mesih'in Matta on ikide söylediği şey bu.
Tıpkı umudun sabırla birleştiği gibi inanç işle birleşir.
Doğru.
yirmi dokuzuncu ve otuzuncu ayetler. Yoksa Tanrı yalnız Yahudilerin Tanrısı mı? Öteki ulusların da Tanrısı değil mi? Elbet öteki ulusların da Tanrısıdır. Çünkü sünnetlileri imanları sayesinde sünnetsizleri de aynı imanla aklayacak olan Tanrı tektir.
Bir kelimeyle yorum yapmak istiyorum Ayad kardeş. Daha fazla yoruma ihtiyacınız olursa daha fazlasını söyleyebilirim. Şimdi otuzuncu ayette tek Tanrı olduğunu görmek ifadesinden etkilendim çünkü Çok fazla iftira var ve bazı insanlar Hristiyanlığın üç tanrı inanışını desteklediğini düşünmekteler. Romalılar üçe yirmi, elçinin Tanrı'nın bir olduğunu söylediğini göreceksiniz. Sadece Yakup'un mektubu hakkında konuştuk. Bölüm iki diyor ki, sen Tanrı'nın bir olduğuna inanıyorsun, iyi ediyorsun. Böylece Hristiyanlık hiçbir zaman üç Tanrı'nın varlığını öğretmiyor. Bu, cehalet veya aldatmaca tarafından atılmış olan bir iftiradır. Yani birinin bildiği ve aldatıcı olduğu ya da birinin cahil olduğu anlamına gelir. Umarım sevgili izleyicilerimiz bu yanlışlıklar içinde sıkışmazlar. Çünkü Hristiyanlık bir Tanrı'yı öğretir. Tek bir Tanrı'yı. Bu Tanrı özünde sadece bir değil ama insanı seviyor ve onu haklı çıkarmayı arzuluyor. Tanrı'nın yargılaması gerekiyor ve de öyle olacak. Fakat son gün yargılamadan önce bugün aklamak istiyor. Burada bir Tanrı'nın hem sünnetliyi ve hem de sünnetsizi aklayacağını söylemekte. İnançla ne demek olduğunu açıklamak istiyorum. yirmi dördüncü ayette şöyle der, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar. Böylece Tanrı birdir. İnsana yardım etmek, aklamak ve iyileştirmek istiyor. Kutsal kitapta bildiğimiz Tanrı ne kadar da harika bir Tanrı'dır.
Şöyle yazıyor, yoksa Tanrı yalnız Yahudilerin tanrısı mı, öteki ulusların da tanrısı değil mi? Elbette öteki ulusların da tanrısıdır. Tanrı'nın Yahudi ve Yahudi olmayanlar için mi planları var?
Yani tam olarak burada e, Tanrı'nın Yahudiler için olduğunu görmekteyim. Tanrı Yahudi olmayanlar içindir de. Tanrı'nın kimseye karşı olmadığı anlamına gelir. Tanrı, kurtarılacak tüm insanları arzu ediyor. Pavlus'un Tanrı'nın sadece Yahudiler için olup olmadığını sorgulamasının nedeninin Tanrı'nın Yahudilere kısmi olduğu izlenimini aldığımız yasadan bahsettiğini düşünüyorum. Ama şimdi yasadan bağımsız olarak Tanrı'nın insanı nasıl aklayacağı açıklandı. Yasa ve peygamberler buna tanıklık ediyorlar. Pavlus sorma hakkına sahiptir. Tanrı sadece Yahudiler için mi? Cevap hayır.
Tanrı'nın insanın tarafında olduğunu bilmek güzeldir. O insanı donatıyor ve ona karşı değil.
Adına yücelik olsun.
Ara vereceğiz ve misafirlerden soru alacağız sonra. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Sevgili izleyiciler, misafirlerimizin sorusu için geri döndük. Sorunuz lütfen.
Öyleyse biz iman aracılığıyla kutsal yasayı geçersiz mi kılıyoruz? Hayır, Tanrı korusun, tam tersine yasayı doğruluyoruz diyor. Bu ayet ne anlama geliyor?
Hayır, Tanrı korusun, tam tersine yasayı doğruluyoruz. Yasayı doğruluyoruz ne demek Yusuf kardeş?
Yani yasasız olan doğruluğu tanıttıktan sonra Pavlus Hristiyanlığa yasayı geçersiz kılmak için mantıklı bir soru sormakta. Biz yapmadık. Yasa tüm eski ahit tarafından ya da Musa'nın yasası olan on emir tarafından iki yoldan biriyle temsil edilmektedir. Her iki durumda da. Yasayı inançla geçersiz kılmayız. Aksine yasaları doğruluyoruz. Kendini yasayla aklamaya çalışan kişi aslında yasayı geçersiz kılar. Yasa kişiyi aklamak için verilmemiştir. Ancak daha önce ayet yirmiyi okuduğumuz gibi günah bilgisini almak içindir. Günah bilgisi. Evet. Kurtarıcıya döndüğümde ise kurtarıcı yasayı inançla geçersiz kılmadım. Aksine bir kurtarıcıya ihtiyaç duyan bir günahkar olduğumu öğrendiğimde yasaları onayladım ve doğruladım. Bu kurtarıcı Mesih'e döner. Yasayı geçersiz kılmaz. Ancak ve ancak onu doğrular.
Aslında yani yeterliliğimi ve yozlaşmışlığımı ortaya çıkarmak için böylece kurtarıcıya döneceğim.
Doğru.
Yine de yasayı gerçekleştirmeye çalışan kişi suçlarını açığa çıkardığını bildiği halde yasanın kendilerini kurtarıp aklayacağını düşünerek yasayı yanlış anlıyor.
Evet. Evet, taleplerini yerine getiremeyecek ve eksiklikleri için bahaneler bulacakları için yasayı geçersiz kılıyor. Ama bir günahkar olmayı itiraf eden, bunlar yasanın, yasanın sözleridir ve işte bu yüzden kurtarıcıya döner ve bağışlanmayı alır.
Bölüm üçü incelemeyi bitirdiğimizden bize üçüncü bölümü özetlemek için nihai bir kelime vermenize ihtiyacımız var şimdi Yusuf kardeş. Buyurun.
Evet Ayad kardeş, bölüm üç iki bölümden oluşuyor. Birincisi iki bölümün bir uzantısıdır ve hepsinin günahkarlığını kanıtlar. Yani dolayısıyla ayet kanıtladık diyor. Ya da hem Yahudiler hem de Yahudi olmayanlar hepsinin günahın altında oldukları ifadesiyle onayladıklarını görüyoruz. İnsanın kötülüğünü kanıtlayan eski ahit referansları da vardı. Tedavi nedir? İkinci bölümde. Ama şimdi yasadan bağımsız olarak Tanrı'nın insanı nasıl aklayacağı açıklandı. Yasa ve peygamberler buna tanıklık ediyorlar. Mesih'in sunusuna dayanarak karşılıksız aklanacağımızı söylüyor. Tanrı'nın kutsallığı kurban gerektiriyordu ve Tanrı'nın sevgisi kurbanı verdi. Mesih'in kefaletini kabul eden, Doğruluk ve sonsuz hayatı elde edecektir.
Rab sizi korusun Yusuf kardeş.
Rab sizi korusun.
Bölümü misafirlerimizle gözden geçireceğiz. yirmi altıncı ayet şöyle diyor. Bunu adil kalmak ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdiki zamanda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı. Bu kelimelerle ne kastediliyor?
yirmi beş ve yirmi altıncı ayetler bize sununun temelini verir. Ayet yirmi beş bize Tanrı'nın Mesih'in kanına sığınan kullarının günahlarını affettiğini söylüyor. Ancak ayet yirmi altı bize Rab İsa'nın çarmıha gerildiği doğruluk ve Tanrı'nın adaletinin sadece bağışlanmada değil, aynı zamanda inanan kişiyi aklamayla kendisini gösterdiğini söyler.
otuzuncu ayette şöyle diyor. Çünkü sünnetlileri imanları sayesinde sünnetsizleri de aynı imanla aklayacak olan Tanrı tektir. Bu kelimelerle ne kastediliyor?
Bu ayet Hristiyanlıkta sadece bir tanrı olduğunu ve üç tane olmadığını öğrettiğini kanıtlıyor. Ayrıca bu Tanrı'nın özünde bir olduğunu ve insanı haklı çıkarmak için istediği ve gerekçenin inançla aklandığını gösteriyor. Bence bu kastediliyor.
Tamam, insan için karşılıksız ama Tanrı için çok pahalı. Ona Mesih'in kurban edilmesine mal oldu. Hepinize teşekkür ederim. Rab sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş. Rab sizi korusun.
Rab sizi korusun.
Sevgili izleyiciler, bu bölümü insanın yasaların işleri olmadan inançla aklandığı sözlerini söyleyerek bırakıyorum. İşlerin doğruluğunu elde etmek için yolumuz olmaları imkansızdır. Ancak inanç bizim Tanrı'dan doğruluk elde etmek için tek yolumuz. Tanrı'da bizim için hazırlanan doğruluk var ve Mesih'in çalışmalarında inançla alıyoruz. Tanrı tarafından kabul edilmek ve doğruluğunu almak istiyorsanız karar vermelisiniz. Mesih'i hayatınızdaki kişisel kurtarıcınız olarak kabul ettiniz mi? Mesih'in işinden haçta kazandınız mı? Mesih'in işlerini Golgota'nın haçıyla kendi kendinize uyguladınız mı? Sizden bunu düşünmenizi ve haçtaki Mesih'in çalışmasıyla ilgili konumunuzu seçmenizi rica ediyorum sevgili izleyiciler. Şimdi veda etme zamanı. Bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
في بعدك أناديلك، في أتونك أنا أجيلك، في بعدك أناديلك، في أتونك أنا أجيلك، راح أخلي صحراك جنة وبقربي راح تتهنى، راح أخلي صحراك جنة وبقربي.
راح تتهنى، ده مكانك فيا تعالى، للعشرة معايا تعالى، ده مكانك فيا تعالى، للعشرة معايا تعالى، وإيديا إليك ممدودة برحمة غير محدودة، إيديا إليك ممدودة برحمة غير محدودة، بس اوعى تقاسي قلبك لا تضيع الفرصة منك، بس اوعى تقاسي قلبك لا تضيع الفرصة منك. بالجمرة أمس شفايفك، بإيمان اتقدم شايفك، بالجمرة أمس شفايفك، بإيمان اتقدم شايفك، هسكب على راسك طيبي وأعد لك تاني سكيبي، هسكب على راسك طيبي وأعد لك تاني سكيبي، ده مكانك فيا تعالى، للعشرة معايا تعالى، ده مكانك فيا تعالى، للعشرة معايا تعالى، وإيديا إليك ممدودة برحمة غير محدودة، إيديا إليك ممدودة برحمة غير محدودة، بس اوعى تقسي قلبك لا تضيع الفرصة منك، بس اوعى تقسي قلبك لا تضيع الفرصة منك. افتدي الوقت يا غالي، وادخل ويايا حجالي، افتدي الوقت يا غالي، وادخل ويايا حجالي، راح ألذذ قلبك بيا وأخلي كاسك ريا، راح ألذذ قلبك بيا وأخلي كاسك رايا، ده مكانك فيا، تعالى للعشرة معايا، تعالى ده مكانك فيا، تعالى للعشرة معايا، تعالى وإيديا إليك ممدودة برحمة غير محدودة، إيديا إليك ممدودة برحمة غير محدودة، بس اوعى تقاسي قلبك لا تضيع الفرصة منك، بس اوعى تقاسي قلبك لا تضيع الفرصة منك.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.